Üstte kum top. Onun için.
Çöle gidip kaktüsle kum mu toplayayım?
Evet. Kil lazım.
Ne diyorsun ya? Nasıl toplayacağım kaktüsle kumu?
Olmuyor.
Yasin! Bir şey oluyor. Sami Fırat'a vurma.
Ne oluyor lan?
Irıspı çiçeğe vurma. Abi Beyze bir tane manyak geldi. Senin dikenli ejder kesti manyağı. Oğlum bu çocuklara pasif ıslığı çalma lan.
Kanka yiyorlar birbirlerini.
Ee, davranış.
Kullanmadıklarını diğer evimize göndersene.
Diğer evimiz nerede? Hangisi?
E, Answer Teleport. Diğer teleport. Sen mi gönderiyorsun?
Sen götür.
Gönder.
Sen götür babacığım.
Karar ver.
Aa, bu dikenli ejdere nasıl kum falan toplayacağım? Kaktüse falan mı vuracağım?
Çöl obeliskine ışınlan.
Tamam.
Kaktüse vuracaksın. Balta.
Tamam tamam. Şöyle obeliskine ışınlanıp geliyorum.
Ben de ben de aramaya çıkıyorum.
Baytantünü vereyim. Vereyim balım, vereyim. Şu dikenli ejdere e, mutlaka şey yaparken bana hatırlatsana zahmet.
O çok güzel odun topluyor kanka. Mamuttan daha iyi odun topluyor. Hem de daha hızlı. Şey.
Ama artık odun toplamamamız lazım galiba.
Ben A F K'yken toplayabilirsin.
Ve Kadir, e, ben tekrar geldim demiş. Hoş geldin Kadir. E, kankam ben Desert'e gittim de burası Desert'e benzemiyor pek.
Nasıl tişörte benzemiyor?
Forest of, Desert Obelisk değil mi gitmem gereken yer?
Evet. Şöyle obeliski. Al Sami'yi uçarak git be.
Menzil dışına ilerliyorsun, kurucuya yaklaşman gerek diyor.
Ama mağaraya gidiyorsun. Orası mağara.
Ha, o, o zaman oraya ben giremem kral.
Menzil dışı dediğim mağara. Mağaraya girdiğin anda sıkıntı olur.
Ha?
Mağaraya birlikte girmemiz gerekiyor. Ben server'ı işte o
O zaman dikenli ejderi salla, bana armadillo'yu ver, sen şey yaparken ben taş kazıyım kanka.
kanka nasıl bulacağım bir de onu? Kolay bulunmuyor ki. Çöle mutlaka çölde çıkıyor kanka. Çöle gitmen lazım onu alman.
E, oraya ışınlanamıyorum Desert Obelisk'e. O zaman
Ya ışınlanmana gerek yok. Kuşla git.
tamam tamam tamam. Şey, öteki robotla koşa koşa giderim ben ya.
Uç, uçarak git. Daha hızlı gidiyorsun.
Tamam yahu. Bir su doldurayım. Kanka kaplamalar bu arada iç içe giriyor. Bak kaplamaların içine bir tane kuş hapsoldu şimdi. Benle beraber.
Kanka kaldırmıyor bilgisayar, yapacak bir şeyimiz yok. Harita böyle.
Abo.
Ben sana ondan server diye ağlıyorum.
Bu harita hakikaten problemliymiş ya.
Kanka çok içerik var içinde çünkü. Normal bilgisayar kaldıramaz bu.
Ya oğlum şimdi sen... Oo!
Tamam, takılma sorununu hallettim. Artık takılmıyor.
Neden kaçıyor? Ha, öldü.
Bir şeyden kaçmıyorum kardeşim. Bir yerden hızımı alamadım. Aşağı doğru bir yuvarlandım. Allah. Tutabilene aşk olsun.
Yani
Çok iyi yuvarlandım biliyor musun?
sen biraz takıl, ben geliyorum ondan.
Tamam. Bam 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 bam. Yok ya, bunu yaparsam savaş ilanı başlatmış olurum. Yasin beni günde dört öğün çırpar abi. Hiç o boka girişmeyeceğim ben. Hani şey yapayım diyecektim chat. Bayıltayım. Obsidyen ee, şeyi takayım. Yasin'i esir alayım diyecektim de öyle bir şey yaparsam Yasin beni günde dört öğün keser. Hiç hoş şeyler olmaz. Sami Fırat'ı alayım. Ben çöle gideyim efendim. Dikenli ejderhanın gereken materyallerini karşılayabilmek adına. Aha da şuradan gidiyorum. Uçurumu nasıl görmedin mi? Aa, dikkat etmedim. Demek ki dikkatimde değilmiş kanka. Demek ki o an orada değilmişim. Olabiliyor böyle şeyler yani. İnsanlık hali. Çöl doğru yer mi? Burası daha kızıl gibi duruyor sanki. Orası çöl değil gibi. Çöl buranın tam tersi de olabilir. Emin değilim. Oyunun kaplamalarıyla alakalı sıkıntı var. Ama e, Heinzkaya görüşürüz. Çok dikkat et kendine. E, ama şöyle bir şey arkadaşlar. Evet, Yasin de sunucu diye çok ağlıyor ama ben e, ya ağlıyor derken yani adam tabii ki şey dile getiriyor. E, işin zor olduğunu, sunucu almanın gerekli olduğunu falan. Ben neden yanaşmıyorum almaya? <clears throat> Çünkü biraz fazla yarım kalıyor seriler. Yarım kalmasından kastım da şu yani. Abi çok çabuk fikir değiştirebiliyorlar e, izleyenler. Yani tabii ki adam hoşuna giden şeyi izleyecek, hoşuna giden şeye bakacak da. Yani çok çabuk karar değiştirebiliyorlar yani. Ve ben de bu doğrultuda çok fazla masraf yapmak istemiyorum. Adam Last of Us Part iki diyor misal. Last of Us Part ikiyi alıp oynadığımızda ne olacak biliyor musun? Aynı bugün Fallout'ta olan olacak. Yok çöl şurası tamam. Aynı bugün Fallout dörtte olan olacak abi. Yayını şu kadar kişi izliyordu. Bu kadar kişi gitti. Şu kadar kişi girdi çıktı. Ee, şiveli konuşma, şöyle yapma, böyle deme, burnunu kaşıma. Hani gelecek elemanlar konuşacak. Beni de biliyorsunuz ben takık oluyorum bazen. Ben tutulacağım heriflere.
O sebepten dolayı şey yapmıyorum. Bir şeyi ciddiye alırsam eminim çok stres olacağım ve stresle beraber onun üstesinden gelemeyeceğim. O yüzden bu şekilde takılıyorum ki şuranın içinde bir problem var. Oranın içi dışı hiçbir yerde sorun yok. Bayağı kapsamlı Onur abi oyun. Bayağı kapsamlı ya. Gösterilecek çok fazla içerik var. Çok fazla dinozor var. Bosslar var. Artık hani elimizden geldiğince göstermeye çalışırız. Güzel bir base'imiz olur. Devam eden sürekli bir serimiz olur. Gayet tatlı olur. Bu hayvanla garibim ne ses çıkardı be. Bu arada çöl obeliskinin falan girişi de gayet güzel ha. Girişe bakar mısın abi? Çöl obeliskinin girişi de gayet şey böyle. Mimari açıdan çok tatlı dekorlanmış. Çok tatlı tasarlanmış. Hoppacık. Şimdi. Ha bak diken ejderleri falan burada. Dikenli ejderler saldırganlar mı bilmiyorum tabii ki de. Ee, develerin saldırgan olmadığını biliyorum. Şuralarda bir çölden malzeme toplarsak gayet tatlı olacak gibi. Balta toplamıyor mu lan bunu? E kazma da toplamıyor bunu.
Alo.
Balım.
Efendim?
E, kaktüslere kazma ya da şey vurmuyor.
Elle toplayacaksın. Eyle.
Nasıl ya?
Nasıl ya? Evet.
Toplanmıyor.
Nasıl toplamıyorsun?
Aa, çöl biyomundayım kanka şu an. Önümde kocaman kaktüsler var misal.
Geliyorum bakayım yanına.
Ha öndeler.
Nasıl toplamıyorsun?
Toplamadı kanka. Aa, topluyor şu an. Ama az önce ben çatır çatır vurdum.
İyi vuramamışsın. Gel o kadar yeter.
Galiba.
O kadar yeter gel.
Ya gelmişken azıcık daha toplayak gidelim.
Etraf çok yırtıcı kaynıyor. Bağırarak ölebilirsin, ondan söylemiş.
Ya Velesor falan var kanka. Az önce onların ne yaptığını gördüm. Tek yersin yani.
Aa, tamam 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 hemen ikileyelim buradan. Eve ışınlanıyorum o zaman Sami Fırat'la beraber.
Tamamdır. Götür bizi. Şimdi kaplama sorunu neden kanka?
Bir şey geliyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaplama sorunu neden kaynaklı biliyor musun kanka? Ha ben sunucudan uzaklaşma menzilini bir milyon yaptım ya.
Hı hı.
Şu an bir milyon ötedeki her hayvan spam oluyor. Corrupted'larda olduğu için sürekli birbirlerine dalıyorlar. Benim bilgisayar ondan kasıyor. Kasmıyor da ondan kaplama bug oluyor şu anda. Hani serversiz oynanacak harita değil burası.
Anladım.
Ya dibimde olacaksın sürekli. Ki yayıncısın, olamazsın. Farklı şeyler göstermen gerekiyor.
Hı hı.
Veya server alacağız. Veya bunu çekeceğiz. Üç seçenek var.
Sıkıntı yok ya. Kanka diyorum ya, ben çok ciddiye almak istemiyorum. Çok ciddiye aldığımda o stresin içinden gelemem ben. Üstesinden gelemem.
Kum topladım.
Hayır. Nasıl toplandığını bilmiyorum çünkü.
Ben kum toplamaya gidiyorum. Ben beş dakika bekle. Ne oluyor lan? Deniz Pro.
Şey yaptı ya. E, şu robotlar geldi, ayaklı yok ediciler işte. Savunucu mu neyse.
Hı.
Element tozu falan kasıyorum ya.
En güzel yapıyorum.
Bardağın dolu tarafı işte. Element tozu kasıyorum bunlardan. Sen dikenli ejderi şey yaparken ben bunun element tozunu doldurayım.
Dünden bugüne geldim. Gidiyorum ben çünkü.
Savunma birimi e, bu bizim infazlı kadar işe yaramıyor mu?
Yok. Çok çöp bir şey ya.
Kullanmıyorum da bu arada bunun ışınlanması da var babuşlar. Şöyle zıbadak diye gidebiliyorsun.
iki yüz otuz level bulduk biz. Official'da bak iki yüz otuz level official kullanmadık.
Hı hı.
Hiç kullanmadık. O kadar çöp.
Nasıl ya?
Ki official'da bu haritada kanka yedi yüz otuz damage tüfeklerimiz falan vardı yani. yedi yüz otuz damage. Bayağı zor oynuyor bunu.
Ve Batuhan'ı beş lira gönderip ne zaman boss keseceğiz Samet'im demiş. Ee, babu bunlar farmlama turları. Yani e, şey böyle asıl içerik esas içerik değil. Bunlar farmlama turları. Yeni dinozorları görelim. Evlerimizi falan yapalım. Ee, böyle takılalım iyice. Sonra yavaş yavaş işte bölge savunmalarıdır. Yeni dinozor farmlarıdır. Hani biliyorsunuz ilk sezondan ejder farmını. Ona benzer ej- şey ejder diyorum pardon. Rex farmı.
Bu, bu sezon Velosorlar var böyle daha taş taşlı şey.
Sıçtım galiba.
<laughs>
Oy!
Ne oldu? Sen gene mi kaldın ya?
Kanka.
Işınlanmayı dene.
Merak etme. Aşağı yapıştım.
En azından yapacağım bir şeyle gittim bu sefer. Kanka mümkün olduğunca bizim evin tarafta dolaşma. Bu, bu haritada kaplama oluyor sadece o taraf.
Tamam.
Yoksa çok kötü şeyler yaşayacaksın. Bir de sen hızlı hayvanlara gidiyorsun. İşleyemiyor harita. Bug'a giriyorsun. Hayvanların hızını kapatabilirim bu arada ya.
Yok ya. Kapatırsan her şey çok yavaş olmaz mı?
E, sen şu an çok hızlısın ve işleyemedi. Yani benim bilgisayarım renderlenmediği için kaplama bug'ına düşüyorsun.
Sıkıntı yok ya. Işınlanır mışınları bir şey yapar hallederiz.
İşte Ark'ın söz ettiği şey bu kadar. Hayvanlara hız sınırı getirdiler. O yüzden uçan hayvanların diğer hayvanların hızlarını kıstılar. Fazla verilmemesi için. Yaparsan da kardeş sorumluluğuna katlanacaksın diyorlar yani böyle.
Hı hı. Bayağı element tozu kastım ben bu arada.
İhtiyacımız yok.
Aa, şey için ama Deniz Pro'nun daha rahat çalışabilmesi için.
Ha kendine. O olur.
Şey, e, armadillo falan yaparsan taş da toplarım.
İçinde yanılmıyorsam altı K falan olması lazım onun.
E, benim kastımda şu an üç K var ama.
O zaman başka dinozora çektim ben onu. altı K falan vardı evde. Ben yayın dışı dolaştım ya biraz.
Bak dışarıda takıldığında rahat ediyorsun abi.
Kanka içeride çok detay var. Dışarıda o kadar detay yok. Onları da vermiyor.
Haritada daha önce görmediğim bir biyom vardı. Oraya doğru gideyim madem.
Mağaraysa ben sizi gidemem.
Mağaraysa girmem kanka.
Dikenli ejderham var. Hazır dikenli ejderha.
O dikenli ejderha hazırsa şey yapalım ya.
Birini yap. Gel dikenli ejderhan test.
Tamam. Dikenli ejderhaya da Batuhan adını verelim. Bay Tantuni'ye, Bay Tantuni'ye mi veriyorduk? Batuhan'a mı veriyorduk ya?
Bence Baytatuni'ye. Batuhan'a başka bir şey veririz be. Bir ton hayvanımız var. Benim bir tane bana şey ver. Ba- e, Batuhan'da ben daha çok kullanıyorum.
Tamam, tamam. O zaman şimdi iki yüz kaç level bu? iki yüz seksen dört level. Pterodon'a hemen şöyle seçenekler, ad değiştir. Batuhan diyelim. Batuhan'cığım desteğin için tekrardan teşekkür ederim babuşum. Sağ olasın. Şuradaki dikenli ejderhaya da gelelim. Seçenekler, ad değiştir deyip Bay Tantuni diyelim. Doğru mu yazdık? Doğru yazdık. Alt tren var da alt treyi boş ver. Şimdi bu dikenli ejderin olayı ne kanka?
Hı? Çok fazla odun toplayabiliyor.
Dikenli ejderin olayı ne?
Hayvanlar bayıltabiliyor sağ tıkıyla. Ve çok fazla damage çıkartabiliyor. Çölün en iyi hayvanlarından bir tanesi bu. Çiğ et de en iyi çıkart. Çiğ, e, çiğ lezzetli eti Giga'dan sonra en iyi bu çıkar.
Çok da güzeldir yani bu. Bunu oynamak.
Diğerlerine nazaran biraz yavaş gibi ama.
Ya yavaş olduğu doğrudur. Mamut gibi düşüneceksin ama mamuttan daha seri.
Odun toplamıyorum.
Çölde biz bununla kasılıyorduk.
Odunumuz var yeterince.
Çöl haritası oynarsak eğer bunun üzerine inmeyeceğiz kanka. Bunlarla dolaşacağız. Bak torpor veriyor yavaş yavaş, gördün mü?
Şöyle chat'e de göstermiş olayım.
Bayıltmaya kötü bir hayvan ama gene de veriyor torporu. De şey bunun official'da şey yapıyorlardı kanka. Bunun atağını fullüyorlardı. Hani e, minimum iki K e, health olan şeyler dokunmuyor ama iki K'nın üzeri health olanlara bununla tek atıyorlardı, bayıltıyorlardı. Hani bayıltıcı yok harcamadan.
Mantıklı aslında ama büyük canavarlara bu torpor vuramıyor.
Veriyor veriyor. Çok hep
Çok az vuruyor baksana. Misal şu Triceratop, Triceraptor kaç level bu?
Triceratops'a kanka vurur ama şey yapman gerekiyor. Atağını fulllemen gerekiyor bunu. O kadar vermez torpor. Daha çok hasar verir.
Ben buna hız falan da basayım.
Fazla hız verme yaratıklara ya. Ya sonra kaplamaların altına kalıyor. Biz de üç yüz hız yapıyoruz. Ona niye kaplama kalıyoruz?
Yo, fazla hız vermeyeceğim de en azından biraz hızlı gitsin be.
Allah. O düşerse kurtulmaz Samet. Şey değil, enforsu değil o.
Işınlanırız.
Zor oluyor bir an ışınlanmadı ya şey. Diyorduk.
Üzerinden inince ışınlanmıyor. Üzerinden inmeden ışınlanacağım. Ben onun şeyini aldım.
Ha, piç oldu o yüzden dinozor diyor.
Tantuni yiyemedim uzun zamandır mı? Ben hiç yemedim biliyor musun Fokras ya? Hiç tadını merak da etmedim çok fazla ama. Çok tüketmedim yani.
Çok güzel yaratık değil.
Şey, e, güzelliği açısından güzel. Ama favorim hala Deniz Pro.
Lan bizim yaratıklar
Birine iki K vurdu bir tanesi.
Benim Pterodon. Abi burada yaratık bırakmayalım ya lütfen.
Aynen kanka. Hepsini o base'e taşımak lazım ya. Etrafını falan kapatıp. Ee, sen bulabilirsen şu taşçıyı al da farmımızı yapalım ya.
Tamam.
Fokras sen ne yapıyorsun yiğidim günlük hayatında? Yaş kaç? İsim ne? Söylemişsindir, ben unutmuşumdur. Ha, seviyorum seni yani, chatte görünce mutlu oluyorum. O yüzden merak ettim. Neler yapıyorsun, neler ediyorsun?
Tanışma yayını gibi bir şey olsun. Kadircan tabii ki, tabii ki.
Muhabbet ya.
Hatta e, bu ejderhaya Bay Tantuni demişiz, pardon. E, yeni aldığım dinozorlardan birine e, isim veririz elbette. Hiç sıkıntı yok. Çok teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın.
Hayvan aramaya git kanka, farmı bırak ya. Al Pterodon'la dolaş. Yeni bir şey gördün getir bey.
Her şey iyi hoş da. Yok kanka, dikenliyi beğenmedim ya.
Çöl haritası olunca göreceğim seni. İnmeyeceksin üzerinden. Çölde en iyi gezen o.
Buff mı alıyor çölde?
Yok, hem yırtıcı hem korunaklı hem de en güçlü dinozordan bir tanesi. Hem odun falan da kesebiliyor hem böyle. Hem farm hem gezmek için en iyi dinozordan bir tanesi o. Çölde. İlk başta deva alıyorduk biz. Hani başlangıç olarak parasaur yerine. Çölde. Hem su tutabiliyor ya.
Hı hı.
Sonra biraz daha güçlenince tikenli ejderhanı sulanıyorduk. Öyle devam ettiriyorduk çöl haritasını. Yani öyle olacak çöl haritası. Biraz zor. Çünkü sürekli susuyorsun, sürekli acıkıyorsun.
Direnç verene kadar tabii cana çıkıyor canım.
Aynen.
Mehdi yirmi beş K P S S'ye hazırlık. Memnun oldum kanka. Aa, yaşıtın birilerini görmek beni mutlu etti açıkçası.
Sen niye yaşlısın yok, sen kadayıfsın, sen konuşma.
Kanka sen benden daha yaşlısın.
Ben yaşlı olduğumu kabul ediyorum kardeşim. Ama sen kabul etmiyorsun. Sen biraz dolaş, bırak, hayvanı bırak eve.
Zaten dolaşıp duruyorum bir.
Kazanana git, manakmar getir. Velesor getir.
Eve de yardım etmek istiyorum ama.
Ya eve ben yayın dışı yapayım evimi çünkü çok kasıyor burası. Sen bir şeye vurdun.
Tamam. Tamam tamam öyle yapalım.
Gelsene eve bir. Direkt e, S-World Teleportation ısından sana bir hayvan göstereceğim. Bak kuşuma bak.
Tamam.
Kıpkırmızı. Çok güzel aldım.
Işınlıyorum. Ve Kadircan'a da bir isim verelim ya hazır buraya gelmişken.
Baksana bak. Baykuşu verebilirsin.
Şu ejderi bir Bay Tantuni'yi kenara çekelim de Bay Tantuni'yi. Evet arkadaşlar, yerleşeceğimiz ev burası bu arada. Devemiz de var burada su içebilmek adına. Ee, Pterodonlar burada. Sami Fırat burada ki kendisi çok çok iyidir. Ve ee, Yasin abi bir bayıltmamız var bence. Dinozor tehdidi deyip Batuhan e, bir lira göndermiş. Teşekkür ederim Batuhan'cığım desteğin için, eyvallah. Yok ben öyle şeyler yapmıyorum abi.
Hepsini bayıltırım biliyorum.
Samet biliyor hepsini bayıltır.
Ben, ben öyle şeyler yapmıyorum çünkü e, Yasin bizi yer bitirir. Aa, fil uyanmış.
Al getirdim fili.
<laughs> Baykuş yirmi iki level lan.
Normalde kendi bilgisayar... Hı?
Tatlı ama yirmi iki level.
Baykuş onu çiftleştireceğim güzelliğiyle rengi bundan alır. Annesinden. Levelinde babasından alırsa hiç problemimiz olur.
Bizim parasuarların göğü gözü baykuşa kayıyor kanka.
Onlarla onlar bu olmaz.
Bence de. Ve Deniz Pro, selamünaleyküm babuş, iyi yayınlar. Subsmod geldi, beni unuttun. Mümkünse bana bir ara dinozor verir misin demiş. Balım, ee, bu kim peki? Yani seni unutmuş olsam bir saniyeni rica edeceğim. Nerede bizim mekanik? En iyi dinozorumuz sensin Deniz. Deniz! Merak etme, ölmüyorsun. Seninki süper bir şey çünkü.
Şuna bak ya.
Ölmüyorsun.
otuz bin otuz bin şey toplamış. Veri toplamış. Ulan sen ben diyorum niye bilgisayarım ölüyor?
Işınlanabiliyorsun. Herkese tek atıyorsun.
Yani ne yaptın az önce?
Aşağı düştüm.
Benim bilgisayar yine kalsın. Bir şey toplama be.
Ya aşağı düştüm, aşağı. Bekle, tırmanarak geliyorum ha. Düz duvara tırmanabiliyorsun.
Bir tık abazalık. <laughs>
Denizciğim ayıp ettin yani, seni unutur muyum? Biz de, dediysem bir şey yaparım muhakkak. Ha, unutmuşsam da hatırlatırsın, veririm. Ha, senin dinozor böyle mükemmel bir şey. Şu an için bu haritadaki favorim bu. Selamun aleyküm beyler.
Bir velesi doğru görsün o zaman ondan sonra şey yapar. Konuşuruz.
Bir daha atlayacağım lan, çok canım çekti.
<laughs>
Yirmi gidiyorum. Atlarken ışınlanıyor bir de. Abi çok iyi ya. İşte kanka yani.
Tatlı bir hayır.
Az önce öldün değil mi?
Yo.
Çünkü kazara öldürdüğüm canavardan bin tane et çıktı da.
Ha evet, o bilgisayarın bir tık kastırdı.
Bin küsür. Ete ihtiyacımız yok aslında. Hasat ayarlarını falan kapatabiliriz ya. En çok kullandıklarımızın kapatalım babu.
Vurma baba vurma Samet, bir şeye vurma artık yeter.
Hiçbir şeye vurmuyorum, eve tırmanıyorum.
Boş boş etme yaratıklar. Yalan konuşma. F P S'im düşüyor.
Eve tırmanıyorum bak, dibindeyim.
Ya Samet ya.
Lan evdeyim, evde.
Benim bilgisayarım kastırınca bir şey vurduğunu anlayabiliyorum kankam. Yalan konuşma.
Ya evdeyim, evde. Niye inanmıyorsun?
Samet, Samet'i az önce az sonra serverdan kickleyeceğim bu arada.
Abi evdeyim. Eve ışınlandım.
Çocuğu eve getirdim bıraktım, vicdansız.
Mamut'un içine hiç baktın mı?
Ha?
Mamut'un içine hiç baktın mı?
Evet.
Gerek var mı o kadar malzeme?
Yesin. Mert aç mı kalsın?
Nerede o amık fili?
Aç mı kalsın Mert? Yine bayılacak değil mi Mert?
Al yesin.
İyi akşamlar kanka. İyi geceler, iyi geceler. İşte Mert yatmaya geldi dünyaya abi. Bak.
Ya bak.
Tırmanıyordu cidden diyor. Chat'tekiler de diyor.
Kanka vurunca anlayabiliyorum. F P S'im ona düşüyor benim. Yani orada bir şey dokun.
Tamam hadi şey taş maş toparlayalım.
Ne toparlayacağız? Hayvan toparlayalım gel.
Taş taş.
Taş. Ben hallederim taşı. Niye bu kadar taktın Beyze be?
Ya abi yardımcı olmak istiyorum.
Olma.
Ne demek olma ya?
İstemiyorum. İstemiyorum ben. Olmaz kanka olmaz. Hayvanların hepsi bir anda aşağı düşer bak. Kaplama bakımından. Yapma.
Tamam be aman tamam, demek ki yayın dışı farm yapacağız. E nereye gidiyoruz o zaman?
Yani ben farmlarım.
Magma ejderi almaya gidiyorum ben.
Sen istediğini al gel, hayvan getirsene mi? Aksiyon öyle gir. Ameleliği bırak.
Bana tek atan tüfekten vereceksin mi?
Hayır.
Vicdansız.
Ben de verir miyim onu? Verirsem hiçbir amacı kalmaz serinin.
Versen ne olacak be? Ver be.
Hiçbir amacı kalmaz serinin. Hiç hiç.
Ya Barış abi şöyle bir bir ay falan sap modda kalsın, ben bir kendimi toparlayayım ya. Bir ay diyorum yani, yarın açarım büyük ihtimal de. Hep şey yaptığımda öyle söylüyorum. Abi geliyorlar gidiyorlar, saldırıyorlar, sataşıyorlar. Ben yani çıldıracağım arkadaş. Kendi halinde içerik üreten bir insanım ben. Niye benim bu kadar üstüme geliyorsunuz, şey yapıyorsunuz ya? Ne bekliyorsunuz yani? Beklentiniz ne? Biri geliyor selamünaleyküm takibi bırakmaya geldim diyor. Yani efendi gibi gitmiyor bak, efendi gibi gitse hiç sorun yok. Açınca yine aynısını diyeceksin. Ne? Öyle gelip gidiyoruz abi. Ama gerçekten saldırıyorlar. Cidden saldırıyorlar abi. Elemanlar saldırmaya geliyor ya. Şey yapmaya geliyor yani böyle. Vallahi diyorum doğru durmuyorlar. Ben yani bütün şey böyle ilerliyor. Bütün ee, nasıl diyeyim? Hayat rutinim. Sabah erken vakitte kalkıyorum. Bütün işimi gücümü hallediyorum. Ee, kendimi geliştirmeye vakit ayırıyorum. İhtiyaçlarımı karşılıyorum vesaire vesaire. Her şey çok güzel. YouTube kanallarımla ilgileniyorum. Arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Süper. Sabah süper. dört senelik <laughs> rozetin abone sesi ne oldu? Çiling. Kadircan teşekkür ederim bu arada babuşum, eyvallah. Batuhan'cığım sen de çok çok sağ ol desteğin için. Teşekkür ederim ikinize de. Neyse abi her şey çok güzel. Yayın açıyorum. Yayında kaldığım süre çarpı iki kendime gelme sürem. Atıyorum üç saat mi yayında kalıyorum? Yemin ediyorum altı saat boyu baş ağrısı çekiyorum. Baş ağrısı, kramp.
Geliyorlar sürekli saldırıyorlar. Ben de insanım yani, belli bir yerde şey yapıyorum, hiç aldırış etmiyorum da. Ee, o belli yeri açtıktan sonra bugün de yediler aynı boku. Sabah da yaptılar Fallout dörtte. Burada da yaptılar. Ay ben yanlış yere girdim. Bu kırmızı yerde ne var ki? İyi, buradan yine bir dinozor avlar getiririz. Ali vallahi bak her gün eziyet ediyorlar ya. Ciddi ciddi eziyet bu yani. Başka bir karşılığı olamaz. E hayır, ben şunu merak ediyorum. Ne gerek var? Neden? İzlemezsin olur biter, ne bileyim çıkar, basarsın çarpı tuşuna çıkarsın. Ha iyi kardeş dersin, böyle yaparak kendin kaybedersin yani. İçinden şey yaparsın. Yok abi, o kazara geldi ona ya. Onun banını açtım sonra. Benim ban attığım eleman şey işte, yayın açıldı abi. Açıldı açılalı e, abi. E, iki yüz kişi gitti abi. on kişi vuruldu abi. dört kişi öldü abi. Benim banladığım elemanlar onlar. Ama bak Yasin'in indirdiği şey burada duruyor ha, dikenli ejderha. Keşke kar biyomuna gidip magmar avlamaya çıksaydım da.
Samet.
He canım.
Sesimizi kapatsana bir sen de be.
Aa, olur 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 bir saniye.